Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eymen, bugün Bed Wars oynayacağım ama yani gerçeğini oynayamıyorum. <clears throat> Telefonda gerçeği. Gerçeği telefondan kayıt almak gerçekten nasıl oluyorlar anlamıyorum. Ben de telefonda buldum bunu. Gayet basit yani. Yatakta kırmaya çalışıyoruz. Yatağımız kırılırsa bir daha dirilemiyoruz ama yatağımız kırılmazsa tekrar diriliyoruz. Ama eşyalarımız düşüyor. Şöyle bir tane dördüncü çıksın, ben yatağımızı kaplayacağım. Yani yatak kaplanmazsa böyle olmaz aga. <clears throat> Bizimkiler de kaplamadı. Aferin. <gasps> Yanlış yere koydum. Allah çarpsın, yanlış yere koydum, pardon. Hop şöyle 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 şöyle. Şuraya da bir tane. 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 Geri kalanlar da şuraya ve şuraya da, Allah, bir tane kalmış. Niye eğildim onu da bilmiyorum ki. Şunu alalım. Şunu alalım. Biraz da blok alacağım. Al. Tamam. 32 tane blok yeterli olur. Ya da bir 3 tane daha lazım. Tamam. Allah. Bug'a girdi bir anda oyun. Şunu Ender Chest'imi koyayım da. Ender Chest'im. Şöyle gidelim. Yatağımız kaplı zaten. Kafamız rahat. <clears throat> Ortadan gidip zümrüt alalım. Bir de ben şey almayı unuttum. Kazma ve balta. Kazma ve balta olmazsa yatak kıramıyorsunuz. Yani mesela kılıçla, mesela yatakları açık ama kılıçla kırmaya çalıştınız, yine de kıramıyorsunuz. Bir tane balta alacağım hemen. Hop şöyle şöyle gidip kıralım abi. Kırmızıları kıracağım. Kırmaya çalışacağım. Aga sen nereye geliyorsun? Al. Niye yaptın ki böyle bir şey? Kırılacağınız. Allah. Me. Salli. A, ok mu? Ok mu? Ok olmaz. Aslında olur da. <clears throat> Aga sen beni al. Al lan. <clears throat> Ne oldu? İki kişiyi öldürdüm. Şuradaki kırmızıyı da öldüreyim. Kırmızılar basit. Büyük ihtimalle. Oh, eşyalara bak. Bu eşyalarla gidilir mi ki? Oha, herkesi attım.
Şöyle. İki tane alev topu attım. Aa, kıracağım. Hop, altın elma. Çok heyecanlandım şu an. Hop, yukarı çık. Eymen. Abi hop hop hop. Hop. Benim burada olduğumu bilmiyorlar. Taklaya gelecek. Ay. Ne taklası be. <clears throat> Takla King aklıma geldi. İnşallah kırabiliriz de. Çok ümitli değilim ama çalışacağım. Evet arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Bak altın elma. Oh. Çok fena geri gittim, ölmeyeyim. Allah rızası için. Şöyle malzeme topluyorum aga ben. Böyle biraz altın elma. Çok kötü oynuyorlar yalnız kırmızılar. Diyeyim yani. Kırdık mı? Lanet olsun, hala kırmamışız. Ha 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 ha. Allah baltam. Oha, zümrütüm de varmış. Zümrüt en değerli şey burada. Diamond set falan için. Aga bir salın. Allah çıldıracağım harbi diyorum, çıldırmak üzereyim. Ah, kırdım. Kırdım. GG'siniz guyslar. Niye eğildim ben? Oha, kime vuruyor? Allah. Oha, ne ara bitti? Oha, MVP olmuşum. En iyi oyuncu. Bakın 15.9 kill. Diğer tura geçelim. Bayağı iyiydi. Ah, çok iyiydi. Gerçekten. Hop, şunu da açalım. Sünger mi çıktı? Aga be. Ah, başladı direkt. Şansımıza tam videoya geçtim, hemen başlıyor. Mavi. Ya bence kırmızılar arkadaşlar, kırmızılar çok basit oluyor. Hop şöyle. Ben 32 tane aldım, bitti. Allah, bu ne be? <clears throat> Oo, bizim takım arkadaşı değişik şeyler var. Bizim takım 23 canı var. Bir de. Oha. Altın set oldu. Altında en değerli ikinci şey.
Zümrütten sonra. <clears throat> Ama diamond da önemli. Koruma falan geliştirmek için işte. Koruma moruma geliştirmek için arkadaşlar. Hop şöyle şöyle şöyle. Güzel bir oyun gerçekten. Hop şöyle. Hop şöyle. Birazcık blok alalım. Bu süngerler hiçbir şey yapmıyor. Koy şuraya. Evet, iki tane, üç tane olsun gideyim. Üç tane, bir tane pantolon alacağım. Hah, tamamdır. Allah. Pantolon. Bu arada kask yok oyunda. Söyleyeyim de. Şunu, şunu. Şunu, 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 şunu. 6 tane daha lazım. Sömürdüm de burayı. <laughs> Ender chest nerede? Bir tane altını da bırakayım. <clears throat> O bizimkiler biraz daha kaplamış odunla. Oo, Diamond'da da yol yapmışlar. Bayağı iyi, ben kırmaya gidiyorum. Siyah genç. Cın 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 cın. Yol yapmayı, yol yapmayı unutma genç. <clears throat> Orada sesim biraz tiz geliyor biliyorum. Videolarda öyle oluyor nedense bilmiyorum. Oo, zümrüt, siyah genç, siyah genç, siyah genç. Oo, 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 iki tane zümrüt yeri var. İki zümrüt aldım giderim aga. Oha, bizimkiler çok fena bir şeyler geliştirdi. Allah, ölürsem sövmem ama ben hiç küfür etmem arkadaşlar. O bizimkiler kulede yapmış. Çok tatlı. Şurada yumurta var. Bakın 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 bakın. Şöyle bir gelelim. Ender chest'imizi atalım. Ve kırmaya gidelim. Şeyim, kimi kıracaktık? Kırmızı. Ben her zaman kırmızılara gıcığım artık. İlk önce kırmızılar elensin. Banana. Banana, banana. Banana, kırmızılar işte. Banana. Aa, burayı yeşilmiş. Uf, kırmızının hepsi beyzinde. <laughs> Gitmem. Ben bir tur daha zümrüt alayım. Dört tane zümrüt. Oo, yerde bedava yay. Man. Oha, gerçekten <laughs> beleş. Beleş. Bu yay arkadaşlar 12 altın. 12 gold alınıyor. 4 tane zümrütle şey yapabilirim. Elmas göğüslük ama biraz biriktiriyorum ben. Şunu da al. 4 tane altın olsun. O kalacağım. Hı. Çok iyi.
Şöyle. Hop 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 hop. Sonra ne alalım? Şunları güçlendireyim, tamam. Ender chest'imizi koyalım. Tamamdır. Çok iyi. 16 tane de okumuz var. Okum var, oklayacağım. Öyle bir YouTuber'ın lafı vardı. Okum var, oklayacağım. Eski PvP'cilerden birinin lafıydı bu. Aga zümrütü yine alıp gitmeyeceğim bu sefer. Hayır, kalmam. Oo. Sarı bitiyor. Aga çok burada. Yeşil sen ne yapıyorsun aga? Ben gidiyorum sizin basaya. Yok yok, gitmiyorum. Geri geliyorum. <clears throat> Ne yapayım? Hop, iki tane aldım, kaçırıyorum. Şş, Allah Allah Allah. Öleceğim. Only you. Jesus that in. <laughs> Ağlamak istiyorum. Of vah. Uf vah dedim yalnız. Uf, tekrar mı kasılacağım? Ben gidiyorum, yeşilleri kıracağım aga. Bizimkiler neyi geliştirmişler? Bir bakmalıyım acil. Aga şuradan bakılmıyor mu? Oo şey, oo bayağı iyi. Ahanın sarı geldi. Sarı ne haddine lan senin bizi kırmak. Hah. Aa, altta da slime'a takıldı o. Ben sana gelirim aga. Oradan kurtuluşun yok. Baştan söyleyeyim. Heh, ne atacaksın? Heh, alev topumu at. Heh, alev topundan korkan alev topu gibi olsun. Oha. Slime. Ah, ne oldu? Ne oldu? Yani ne yaptın şimdi? O elmas iki seviye oldu. Öleceksin, yumurtan da yok. Atlayıp öldüreyim mi? Bekleyin, şuradakileri alayım. Hop şöyle bırakayım. Bayağı da bir şey birikmiş ha. Atlayayım öldüreyim onu. Her şeyimi bıraktım. Ender chest'ime. Ender chest. Bizimki öldürdü. Mü? Orada kim var? Sarı mı? Maviymiş. Bizim team'den. Sen bizimle değilsin. Of, o bir baba koydu bana. Of, çok kötü. Of, şurada biraz daha birikmiş. Şunları da alayım koyayım. Ondan da koyayım abime. Hop şunları bırakalım.
<laughs> Allah rızası için öl. Allah'ın kitabını seviyorsan öl artık. Seni lanet pislik. Ah, ah, ah. Bu kadar basitti yani. Ölecektin, hala direniyor ya, sana bak. Neyse. Alright. Basmak yok. Evet, şöyle. Zırh giyinelim. Ye, iki tane de altına ihtiyacım var. Sağ ol. Hı. Altın şeyimi de aldım. Birazcık, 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 birazcık daha. Tamam. Hıp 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 hıp. Hıp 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 hıp. <clears throat> Kırıldık. Aga kırıldık. Bundan sonra işte her şeyi alma zamanı geldi. Zümrüt. Zümrütü. <clears throat> Altın. Ay, elmas. Gözlük. Gerçekten kim kırdı bizi aga? Uf, var, her takıma saldırabiliriz şu an. İki kişiler çünkü. İki takımda. Ben kırmızıya saldıracağım. Kırmızının biri burada, diğeri orada. Yalnız ben şu zümrütleri alırım, giderim kendime elmas set yaparım bir tane daha. Aga sizi kırarım. Kırmızılar kaşınıyor arkadaşlar. <clears throat> Onları bir kaşımak lazım. Kaç saniye kalmış? 3. Bir tane daha alayım. Of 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 of. Öldüm öldüm. Mübarek. Gerçekten öldüm. Oha, videoda 15 dakika olmuş. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Güzel oyunlar oldu ama son oyun gerçekten kırmızı. Öldüm, beni de öldürdü. Ne oldu yani? Videomuz bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.